Yeni Medya Bölümü e, Facebook ile birlikte bir iş partneri. E, ve bugüne kadar aslında işte kadınların sosyal medyada güvende kalma kılavuzunun hazırlanması, e, işte seçim zamanı sosyal medyada güvenli bilginin e, nasıl elde edileceği ya da işte sektörle birlikte sürekli gelişmeleri ve sektörün taleplerini de aslında takip edebilmek için düzenlediğimiz yuvarlak masa toplantıları gibi böyle bir sürü yaptığımız e, ortak çalışma var aslında Facebook'la birlikte ve sonuncusu da e, hem Facebook hem de Habitat Derneği ve Yeni Medya Bölümü işbirliğiyle de yaptığımız aslında e, dijital gazetecilik eğitimi projesi.
Hı hı.
E, sizler de ben de e, bu projenin eğitmenleriyiz aslında. Önce biz bir eğitim aldık ve şimdi e, gazetecilere, gazeteci adaylarına e, ya da içerik üreten insanlara aslında sadece gazeteciler de demeyelim belki. E, onlara eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
Bunlardan da biraz böyle kısaca bahsetmenizi isteyeceğim. Yani siz o sürece nasıl hazırlandınız, eğitim vermek nasıl, e, kendinizi de aslında profesyonel anlamda e, nasıl buluyorsunuz diye sorayım. E, hanginiz başlamak isterseniz.
Ne yapalım Buse?
Ben başlayayım.
Hadi tamam.
Şey, paslaşarak gideriz.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Tamam.
Ee, şimdi şöyle, ben okuldan mezun, yani lisans mezunu olduktan sonra eğitim veren öğrencilerden biri oldum. Aslında ekibin en genç üyesiyim sanırım.
Evet.
Ve hani, e, yani bunu <laughs> aslında diğer arkadaşlarımız biraz daha hani ders verme konusunda olsun, akademik tarafa yönelimleri olsun, daha çok e, bir şey anlatma tarafında olduğu için en tecrübesiz aslında ben gibiyim aralarında. Ve benim için aslında çok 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 güzel bir e, deneyim oldu. E, en başlarda inanılmaz heyecanlı hissediyordum kendimi. Acaba hani nasıl karşılanır, anlaşılır mı söylediklerim, hani karşıya nasıl geçiririm anladıklarımı. Bunları böyle yavaş yavaş eğitimleri vere vere aşmaya başladım. Ee, Neval, sen de ne <laughs> düşündüğünü söyle istersen sonra başlarız.
<laughs> Ben şey düşünüyorum ya, hiç belli etmedim. Hani bu heyecanları yaşadıysan da ben anlamadım açıkçası yani.
Evet, ben
<laughs> Bana mı geçelim?
senin açından, aynen Neval, senin açından nasıl?
Ne yapalım? Ha. <laughs> Benim kafamda bir yandan hep şey olduğu için böyle kurgusu nasıl yapılacak bu işin, sırayla konuşalım <laughs> diye düşündüğüm için kesmek istemiyorum o yüzden.
Evet. Belki hafta başına konuşabiliriz. <laughs> Yok, yok.
Yani şöyle, benim ben, ben çok mutluyum ya verdiğimiz eğitimlerden ve hani bunun bir parçası olmaktan öncelikle. Çünkü hep söylüyorum, sektörle bağ bir şekilde ben zaten tutmaya çalışıyorum. Hani akademik alanda gidiyorum doğru ama sektörle de bir şekilde bağ koparmadan ilerlemeye çalışıyorum. Ya bunu zaten hani Gül'ün senin de dediğin gibi biz Facebook'a alışıktık zaten. Hani yuvarlak masa toplantılarına zaten bizimle iletişim halindelerdi. Bir de böyle bir eğitimle bir adım daha ileri gitmek çok güzel oldu. Ee, Ya bir de şey, hani Facebook uluslararası bir şirket, dijital medya, sosyal medya deyince aklımıza ilk gelen platformlardan biri hani Facebook ve Instagram. Hani onlar İstanbul'a ilk geldikleri anda onlarla bir şey yapıyor olmak zaten başlı başına güzel bir şey bence.
Hı hı.
<laughs> Yani bana sorarsanız en önemli şey bu.
Hı hı.
Bir yandan da şey güzel, mesela biz bu eğitimleri aldığımız zaman başta şey gibi geliyordu bana. E bunu herkes biliyordur. Hani tamam bunu anlatıyorum ama nasıl, hani ben biliyorum bunu, o da biliyordur.
<chuckles>
Hani biz niye yapıyoruz ki falan gibi düşünüyordum. Ama öyle değilmiş. Yani eğitim verdikçe şeyi görüyorsunuz. Hani insanlar bunu gerçekten istiyor. Hani insanlar da çoğu zaman bir platformun içindeler evet ama ne yöne gideceklerini bilmiyorlar. Yine o bahsettiğim aslında bizim çok lüks içinde <laughs> olmamızdan kaynaklanan bildiğimiz şeyler bunlar aslında ve hani bu geri dönüşler de çok hoşuma gitmeye başladı bir yerden sonra. Hani gayet insanların istediği, almak istediği bilgileri veriyoruz ve bence güzel bir şey.
Bir de sanırım e, Covid sürecinde de şöyle oldu, yani salgın döneminde de herkes ve her e, kurum gibi ya da e, işte, e, mecra gibi biz de aslında eğitimleri online'a taşıdık.
Evet.
Ve aslında gördük ki online'a taşıyınca fiziki olarak e, birlikte olmamak bir dezavantajdan avantaja döndü.
Hı hı.
E, çünkü İstanbul içiyle sınırlı kalmamış olduk böylece.
Evet.
E, aslında çok farklı illerden içerik üreten insanlar var ya da buna girmek isteyen, yani aslında senin dediğin gibi hani biz biliyordur dediğimiz ama aslında bilmeyen ve bilse ucundan kıyısından başlayabilecek bir sürü insan da var.
Hı hı. Evet.
Ee, onlar açısından da bence hani onlara ulaşmak açısından da çok güzel oldu diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, katılıyorum ben de, öyle oldu. Ya beni çok mutlu etti. Bir anda böyle hani, hani normalde yüz yüze yaptığımız zaman insan sayısı da daha az oluyordu doğal olarak. Çünkü bir yere fiziksel olarak gitmek herkesi hani vakit ayıramayabiliyorsunuz, başka bir şey çıkabiliyor.
Evet. Hı hı.
Hani gelemeyebiliyorlardı. Ama yani biz ilk gittiğimizde Buse yüz yirmi kişi miydi, yüz on kişi miydi?
yüz yirmi kişi olduk, evet.
Yani yüz yirmi kişiydi ve böyle hani dört saatlik bir eğitim.
Online eğitimlerden bahsediyoruz bu arada.
Evet, evet. Yani dört saatlik bir eğitim ve sonuna kadar yüz on kişi kaldı gerçekten. Hani arada on kişiyi neden kaybettik bilmiyorum, önemli değil ama <laughs> hani
Tabii, evet.
Belki internet bağlantısı falandır onlar.
gerçekten evet, hani ilgiyle sonuna kadar kaldılar.
<chuckles>
Ona da çok şaşırdım ve mutlu da oldum aynı zamanda. Hani insanlar istiyor gerçekten hani böyle bir şeyi ve online'da gerçi ger- onlar için daha iyi olmuş olabilir yani, bana öyle geldi.
Hı hı. Kesinlikle.
Bir de şey çok hoşuma gitti benim. Yani biraz yaşları itibariyle de olabilir.
Hı.
Çok alışıklar zaten kullanmaya. Ve mesela hani şimdi şunu yapıyoruz dediğin zaman hani kameraları kapatıyoruz deyince şak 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 herkes kamerasını kapatıp dinleme moduna geçiyor. Hani böyle bir güzelliği de var. Herkes hazır zaten.
Ses de biraz ona zorladı galiba.
Herkes biliyor.
Yani ister istemez de her şey çünkü e, online'a döndü ve e, zorunlu bir öğrenme süreci de oldu herkes için sanırım.
Evet. Evet.